Ela bir kitap okuyordu. Kitapta gizli yerler vardı. PKXD şehrinde bir gizli yer var anlatıyordu. Yarın oraya gidecekti. Bakalım yarın oldu ve şimdi önce güzel kıyafetler giymeliyiz. Bu güzel. Bunlar şu. Hiç çok yakışmadı. Ha, günlük elbisem. Ne giyindi? Bir şey olmasın diye de patenlerini giyindi. Ve sonra yola çıktı. Sonra ışınlandı. Sonra gizli kapı. Böyle bir yerlerdeydi. Bu gizli kapı çok değişik bir yerdeydi. Böyle değişik bir kapıydı. Oradan geçti ve bekliyoruz şimdi. Sümüksü yaratıklar gördü. Bunlar yine böyle çok çok cansız gözüküyordu. Ama onları kılıçla öldürmek gerekiyordu. Hadi başlayalım. Biraz zordu öldürmesi. Ama bu kıyafetlerin uygun olmadığını anlayınca daha giyinmedi. Ve değiştirdi kıyafetini de. Hadi bakalım değiştirelim. Uçmak için özel bir zırh vardı. Onu giyinecekti. Bunun için eldivenleri, ayakkabı ve arkada bir şey olması gerekiyordu. Roket. Roket de taktı. Şimdi oldu. Şimdi gidebilirdi. Biraz ama yavaştı. Düğmeye basarak hep her yeri geçti. Sonra buradakilerle buradaki sümüksü yaratıkları vurmaya başladı. Ve bir kutu iksir çıktı. İksirin ne olduğunu çok merak ediyordu. Hadi bakalım bir deneyelim. Herhalde kuş olacak.
<laughs> Kuş oldu. Ela çok çok şaşırdı buna. Kuş olarak gitmesine sonra geri dönüştü. Ve oradan gitmesi gerekiyordu. Eve gidecekti. Suya değmemesi gerekiyordu. Suya değerse roketli şeyi bozulur diye gitmedi. Böyle tabelalarla bir şey anlatmaya çalışıyordu. Ela çok şaşırmıştı. Ve sonra evine gitti. Hadi bakalım. Evi de geldi onun. Sonra araştırma kıyafetini hemen değiştirmesi gerekiyordu. Hemen odasına girdi. Annesi hala uyuyordu şansa. Ela hemen kıyafetlerini değiştirdi. Günlük kıyafetini giyin. Okuldan geldiğini sansın diye. Okul kıyafetlerini değil başka kıyafetlerini giyinmişti. Gizli kapı işte burası. Sözlüğünü de yazması gerekiyordu bunu. Nerede benim oda? Benim uyku odam. Biraz rahatlaması gerekiyordu. Ama bir koltuk bulamadı bir türlü. Yine de bir şey olmaz dedi. Ben yazı yazayım en iyisi. Sonra yazıyı yazmaya başladı. Ve bitti.